Selamlar mükemmel arkadaşlar, Roblox'ta yepyeni bir oyun oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu oyunun ismi Jim's Computer, yani Jim'in bilgisayarı. Yani maalesef ki şu an kalitesiz bir görüntü olabilir. Çünkü şu an ben bu videoyu telefonumdan çekiyorum. Evet, şöyle bakalım. Bu arada ben DualSense'le oynuyorum. Yani DualSense'i bağladım telefonuma. Şöyle Jim'in bilgisayarı 1'e tıkladım. Aa, zilimiz çaldı, tamam. Ne oldu? Gidelim. Allah Allah, bir kutu var. Bu ne? Allah Allah. Neyse. Girelim bakalım. Biz ne yapacağız bu kutuyu? Masaya koyalım. Koyamıyoruz. <laughs> Bu arada gördüğünüz gibi biz bir noobuz. Yani bayağı tatlı. Ne yapacağız biz bunu? Şu masaya koyalım. Lan bilgisayara dönüştü. Evet arkadaşlar, kutumuz bir bilgisayara dönüştü. Yani galiba biz bir bilgisayar sipariş etmiştik. Bu sesi pek sevmiyorum. Neyse, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı güzel ya. Yani güzel yapmışlar oyunu. Kaliteli bir oyun. Şöyle chat var. Oh no. Yani bize yazan kimse yokmuş. Ha dur lan, bu arada ben daha iyi bir kalite için şöyle grafik modunu, yani grafik kalitesini sona mı getireyim? Yarıya getireyim. Çünkü benim telefonum pek kaldırmaz. Neyse, şöyle gördüğünüz gibi chatimiz var, shop'umuz var. News, yeniler yani haberler. New Chemical Refinery, neyse <laughs> pek anlamıyorum. Şöyle bakalım. Shop'umuz varmış. Oo, bunlar ne, bir sapan alabiliyor muyuz? Aldık. Allah Allah, değişik. İyi de bizim paramız gitmedi mi? Bedavaysa iyi bunlar. Kalkalım bakalım. Oo, buraya gelmiş. Çok iyi. Açtık. Aa, top. Oo, ne güzel. Fırlatabiliyoruz. <laughs> Yukarı fırlattım. Başka ne varmış? Bakalım bunu açalım. Aa, bu ne?
Bu da duvar yapıyormuş. Tamam. Şuna bakalım. O sapan. Evet. Çok iyi. Neyse. Yorgunum mu? Karakterimiz yorulmuş arkadaşlar. Ne yapalım, bir oturalım biraz. Televizyona bakalım. Allah Allah. Bilgisayar oyna biraz. Lan. Oturamıyoruz. İyi, uyuyalım o zaman. Tamam. Uyuyoruz şu an. Uyandık. <clears throat> Biz niye gece uyandık? Bizim gece değil de sabah uyanmamız gerekmiyor mu? Neyse ya, aman ne olacak. Bakalım şöyle dışarı çıkalım, bir gece gece hava alalım. Alamıyoruz. Değişik. <gasps> Lan. Dolabı mı açacak? Ne var dolapta? Hiçbir şey yok. Bu dolabı açtıysa kesin bir şey var. O dolaba bakmak istiyorum, dur. <laughs> Kesin bir şey var. Bismillah. Dur, gözlerimi kapattım. Bir şey yok. Allah Allah. Yeniden güvende hissediyorum. Ha, galiba biz bir tedirgin olduk. Uyandık. Tamam. Neyse. Aman tekrar uyu ya. Boş ver, kafaya takma be. Sen noobsun be. Allah'ım ya Rabbim. <clears throat> Oo. Aa, bilgisayara oturduk direkt. Aa bak, bu arada şurada bir chat gelmiş. Kimmiş lan bu? Congratulations on signing up for Chat, the largest chat app in Roblox. Bu bir reklam galiba. Yani sahte bir reklam arkadaşlar. Şöyle shop'a bakalım. Oo. Silah var. Hamburger. Tamam. Ve Bloxy kolası. Tamam, çıkalım. Şöyle. Sudden. Burası bizim eve benziyor lan. Neyse, sudden disappearance in downtown Robloxia. Aman be, boş ver. Ben bir aldığımız şeylere bakmak istiyorum.
Animasyon yok. Neyse. Cheeseburger. Cheeseburger. Neyse, şu kutuya bakalım. Çok iyiymiş lan bu. Şöyle bir silahımız var. Evimizin camını atarsak. Aa, boyanıyor. Evimizi boyayalım. Bu arada bu yine yorgun oldu ya. Neyse, gidelim uyuyalım. Şöyle biraz iç çekiç. Tamam, uyuyalım az daha ya. <clears throat> Ama bak bu sefer gece uyanma. Derken uyandık. Ve yine gece. Neyse. Biraz değişik bir havası var gibi. Dışarı çıkalım. Çıkamıyoruz. <gasps> Lan. Dur. Duyuyor musunuz? Bir ses geliyor. Lan buradan mı geliyor yoksa? Bismillah. Ya hayır lan, buradan gelmiyor ki. Allah Allah. Nereden geliyor? Şuraya bakalım bir de. Bismillah. Oğlum burada da bir şey yok ya. Yeniden güvende hissediyorum. Ben hiç güvende hissetmiyorum. Neyse uyuyalım. Sorun yok ya, bir şey olmaz. Yani belki bir hayvan falandır değil mi arkadaşlar? Ya şunu bunun kel kafasına bak. Muah, mis gibi ya, yakışıklım. Neyse. Şöyle geçelim tekrardan bilgisayarın başına. Chat, yeni bir chat gelmiş mi, gelmemiş. Bakalım çöpe. Oo, taco. Zıplama şeyi galiba. Aa, tahta kılıç. Tamam, iyi. Tamam. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Bu arada böyle bir şey yok. Yani bu neymiş ya? Bilmiyorum ki. Neyse. Çıkalım bakalım. Şöyle şuna bakalım. Taco. Güzelmiş lan. It's raining tacos. Over the sky. Tacos. Biraz yorgunum dedi ve tekrardan bizi uyumaya davet etti. Yine uyuyalım takomuzdan bir ısırık alıp. Neyse, yine uyuyacağız. Evet, yine uyandık ve yine bir gece yarısı arkadaşlar. Bakalım. Ya şu ayak sesleri çok gerici. Buradan sesler geliyor mu şimdi? Gelmiyor. Bakalım dolabımıza.
Yok bir şey. Buraya bakalım. Aa lan. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Kapat şunu. Lan. Bilgisayar mı açıldı? Yeni bir chat var. Girelim. Bu kim? Nokta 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 bir şey. Prepare. Hazırlan. Ve bu arada kapandı direkt. Yatağa falan da gitmedik. İyi de neye hazırlan oğlum? Hayırdır sen ne ayaksın ya?
Birader sen hayırdır?
Neyse şöyle tekrardan bir bilgisayarımıza geçelim. Maalesef ki bunu elimle yapacağım çünkü maalesef ki bir küçük bir aksaklık oldu. Tamam, aldık yeni yeni şeyleri. Ne oluyor lan? Aa! Lan! Helikopter! Beni de al! Beni de al! Beni de al, ben burada kalmak istemiyorum. Hayır. Ya gitti ya. Beni almadı. Aman neyse ya, çok mu önemli? Ama ben burada kalmak istemiyorum. Neyse. Yorgunum, yine yorgun bu noob. Bu yüzden yine uyuyacağız. Evet. Evimin içinde biri var. Yok ya lan. Nasıl ya? Nasıl biri var? Bakalım. Şuraya bakalım bir de. Aman yine televizyon açılırsa aklımı alır. Lan. Bir yerden bir sesler geliyor. Ha, lan ne oluyor ya? Kapı açılma sesi de geldi. Allah Allah. Neyse bilgisayarımıza geçelim bakalım. Lan geç. Tamam. Şöyle shop'a gideceğim direkt. Bunlar neymiş ya? Şu siyah şey neymiş? Allah Allah, değişik. Neyse.
Neyse. Şimdi arkadaşlar, bizim karakterimiz garip garip sesler duyuyor. Ve demin kapı açıldı, gördüm. Galiba videoya gözükmedi ama gördüm. Yani ya bunların hepsi gerçek ya da bizim karakter birazcık yani bir psikolojik bir sorunu olabilir.
Bak sen!
Dur, bence bunlar. Abi ne kadar akıllıyım ya. Görüyor musunuz? Bu arada bence kapıyı da kapatalım. Kapat kapıyı. Kapıyı kapatamadık maalesef. He, ne olacak bilmiyorum şu an. Korkuyorum. Ya yorgunum da git uyu ya. Tamam. Git uyu. Tamam. Evet. Ha, oh. Bilgisayar kendi açıldı lan. Chat'e yeni bir şey gelmiş. Ne? Keep quiet and stay calm. Lan lan. Sakin ol diyor. Bir şey bir şey diyor da ne? Dışarı çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Dolaplara bakalım. Ya oğlum arkamda biri var diye korkuyorum ya. Allah'ım. Neyse şuna bakalım. Değişik. Ne oldu lan? Emergency alert system. Ne oluyor lan? Sırtımı yasladım duvara. O ne lan? Aa, silahmış bu. Hadi vur onları. Vur kimse. Vur canavarı. Elim titremeye başladı bu arada. Vur lan. Vur oğlum, sen noobsun. Vurursun. <gasps> Lan. Lan. Bu ne biçim son? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Neyse görüşürüz. Bay bay.